Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Sanatçı Tarkan son şarkısını Geççek'i dün yayınladı. Tarkan'ın Geççek adlı son şarkısında geldiği gibi gidecek, her şeyin sonu var, bu çile de bitecek, hadi yeter artık, fena bunaldık, düş babam artık, düş yakamızdan sözleri yer alırken daha yayınlanmadan önce ülke gündemine oturmuştu. Ünlü pop yıldızın şarkısı AKP'ye yakın isimlerden farklı tepkiler aldı. Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan, Tarkan'ın Geççek şarkısından Melih Gökçek'i ima ettiği anlamını çıkarırken bu toplum bunu kaldıramaz dedi. Ahmet Hakan bugünkü köşe yazısında şunları yazdı. Tarkan'ın son şarkısına Geççek adını vermesi pek bir sorun teşkil etmiyor toplumumuz açısından. Hep birlikte idare edebiliriz. Ama Tarkan her geççek dediğinde hepimizin aklına Melih Gökçek'in gelecek olmasını ne yapacağız? Bu toplum bunu kaldıramaz Tarkan. Akit adlı yayın organı ise imla hatalarıyla dolu haberinde Tarkan'ı Türkçeyi katletmekle suçladı. Tarkan'ın suratını kapattığı bir fotoğrafına yer veren Akit, sanatçının İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçimlerinde CHP'ye destek verdiğini söyledi. Akit'te bunun dışında 2023 seçimleri öncesi CHP yandaşı Tarkan'dan muhalefete seçim şarkısı ve Tarkan'dan muhalefete seçim şarkısı Kılıçdaroğlu'nun o sözleri gündeme oldu. Yalakadan sanatçı olmaz başlıklı iki haber daha yayınladı. Akit'in Ankara temsilcisi Hacı Yakışıklı da Tarkan'ın şarkısının Fethullah Gülen'in emirleri doğrultusunda yazıldığını ima etti. Sosyal medyadan Pensilvanya'dan yazdırılan şarkı sözlerinin hiçbir hükmü yoktur paylaşımında bulunan Yakışıklı'ya yurttaşlar kendisinin zamanında attığı Gülen'e öven demeçleri hatırlattı. Yakışıklı daha sonra Gülen'i övdüğü paylaşımlarını silme çabasına girerken arada unuttuğu cemaat destekçisi demeçleri hala mevcut. AKP İzmir Milletvekili Alpay Özalan ise kendi Twitter hesabından hiçbir projeleri yok, programları yok, trolleşmiş bir şarkıcıyla avunuyorlar. Umudu Tarkan olan bir muhalefet, kümes bile yönetemez. Utanmadan devleti yönetmeye talip oluyorlar paylaşımında bulundu. MHP'li Metin Özkan TV100'de katıldığı programda Geççek şarkısına Tarkan'a HDP sufle verdi dedi. Metin Özkan devamında Tarkan'a yakalarsam
Yakalarsam muh muh diye bir şarkısını hatırlatırlar diye düşünüyorum.
Metin Özkan klipte korsan yayın yapıldığını öne sürerken insanların dinlemesinin kliple normalleştirilmek istenildiğini iddia etti. Diriliş Postası'nın yazarlarından Murat Özer de Tarkan'ın şarkısının CHP tarafından sipariş edildiğini iddia etti. Canlı yayında tartışma çıktı. Barış Yarkadaş ise bu iddiaya gülerek karşılık verdi. Program sunucusu Erdoğan Aktaş da araya girerek Murat Özer'e kanıt sordu. Murat Özer iddiasına kaynak olarak şarkıyı CHP'lilerin paylaşmasını gösterdi.